Güç elektroniğinin giriş dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde güç elektroniğine genel bir giriş yapacağız. E, güç elektroniğinin tanımı ve kapsamı ve endüstriyel uygulamaları nelerdir? Bunlara bakacağız. Şimdi güç elektroniği e, aslında güç kavramını, elektronik kavramını ve kontrol kavramını bir araya getirir. E, bu kavramları düşündüğümüz zaman tanımı şu şekilde yapabiliriz. Güç elektroniği herhangi bir kaynaktan alınan elektrik enerjisinin elektronik yöntemlerle kontrol edilerek, ki buradaki elektronik yönler, yöntemlerden kastettiğimiz şey aslında güç elektroniğinde kullandığımız e, o elektronik elemanlardan bahsediyoruz burada. Bu elemanların kullanımı ile e, bu enerji kontrol edilerek ya da dönüştürülerek e, kontrollü olarak yüke aktarılması işlemi aslında güç elektroniğinin tanımını oluşturuyor arkadaşlar. Diğer bir deyişle aslında güç elektroniği temelde yüke verilen enerjinin kontrol edilmesini ve enerji şekillerinin birbirlerine dönüştürülmesini inceleyen bilim dalıdır arkadaşlar. Ve günümüzde çok yaygın olarak e, kullanılan e, ve gelişmeye devam eden bir sektördür. E, güç elektroniği devreleri yaygın olarak e, sadece e, endüstride değil artık e, evlerimizde, ofislerimizde, hatta arabalarımızda bile kullanılmaktadır. Tabii bu gelişim, e, bu e, yaygınlık yarı iletken malzemelerin e, geliştirilmesine dayanmaktadır. Güç elektroniğin temel yapısına bakacak olursak, işte görüldüğü üzere burada verilen blok diyagramında aslında güç elektroniği kısmı şu kısım arkadaşlar. Yani güç elektroniği kısmı elektrik enerjisi kaynağıyla, kaynakla yük arasındaki o kontrol ve dönüşüm işleminin yapıldığı kısım. Burada güç elektroniği devreleri kullanılıyor ve kapsamına bakacak olursak zaten iler, ileriki slaytlarda aslında dönüştürücü devreleri, işte doğrultucu devreleri, kıyıcı devreler e, gibi devreler burada e, görev yapıyor ve e, yük üzerindeki bu elektrik enerjisinin e, gücün kontrolü sağlanmış oluyor. Şimdi biraz tarihçesine bakacak olursak aslında güç elektroniği e, serüveni bin dokuz yüzlü yılların başında başlıyor arkadaşlar. bin dokuz yüzlü yıllarda özellikle endüstride e, makinelerde doğru akım motorlarının kontrolleri, sürücülerinin e, kontrolleri e, söz konusu ve çok büyük bir arzu var bu enerjinin kontrolü üzerine. E, fakat bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz ellili yılların e, başına kadar güç elektroniğinin endüstriyel uygulamaları çok fazla e, gelişme göstermiyor arkadaşlar. Çok fazla uygulama yapılamıyor. Teoride çok fazla çalışma yapılıyor fakat e, uygulama olarak e, geride kalıyor. E, bunun sebebi e, o zamanlarda sadece elektronik tüplerin e, kullanılması ve başka kullanılabilecek herhangi bir malzemenin geliştirilmemiş olması. E, tabii bin dokuz yüzlü, bin dokuz yüz ellili yılların başından itibaren artık yarı iletken malzemelerin geliştirilmesiyle ve buna benzer malzemelerin ortaya konmasıyla, yani işte diyot gibi, transistör gibi devre, devre elemanlarının yapılmaya başlaması ile güç elektroniği uygulamalarında önü açılmış oluyor. E, dolayısıyla elektro, elektron tüplerinin e, kullanıldığı bütün uygulamalar bu elemanlar kullanılarak ve teoride çalışılmış olan e, ve uygulaması yapı gerçekleştirilmemiş uygulamalarda e, bu elemanların kullanımı ile artık e, pratiğe dökülmüş oluyor. Nihayet bin dokuz yüz altmışların başında ise tristör dediğimiz e, devre elemanı, yarı iletken devre elemanı e, geliştiriliyor ve artık güç elektroniğinde büyük bir devrim yaşanıyor. Tristörün kullanılmasıyla birlikte o zamana kadar elektron tüpleriyle yapılan bütün uygulamalar artık tristörlerle yapılmaya başlıyor. Tabii tristör kullanımı hem daha basit, hem tristör elemanı daha küçük ve daha ucuz olduğu için güç elektroniğinde halen bile çok fazla kullanılan bir eleman ve güç elektroniği devrelerinin uygulama alanlarında hızla yaygınlaştırmaya başlamış bir eleman tristör elemanı. Aynı zamanda yine o zamana kadar düşünülüp de yap- yapılamayan, yani teorisi çalışılmış olup fakat uygulaması gerçekleşmeyen çalışmalarda dediğim gibi tristör sayesinde artık yapılabilir hale gelmiş oluyor. bin dokuz yüz altmışlı ve bin dokuz yüz yetmişli yıllar tristörün en iyi çağı, yani altın yılları denilebilecek bir çağ arkadaşlar. Ve güç elektroniği uygulamalarının her alanına tristör yayılmış durumda bu yıllarda. bin dokuz yüz seksenlerin başlarından itibaren ise artık sayısal elektronik alanındaki gelişmeler, işte mikro işlemcilerin geliştirmeye başlanması ile de güç elektroniği artık farklı bir boyut kazanıyor. Kullanımı farklı bir alana yayılıyor ve yeni ufuklar açılmış oluyor güç elektroniği adına. Tabii bütün bu gelişmeler yaşanırken tristöre alternatif yeni güç elektroniği elemanları da geliştirmeye başlıyor. İşte bunlardan bazıları güç e, transistörleri ve güç e, MOSFET'leri gibi. Tabii güç transistörleri ve güç MOSFET'lerinin e, geliştirilmesiyle birlikte bu elemanların daha ileri versiyonları da geliştiriliyor tabii. E, daha önceki yıllarda tristörler kullanılarak e, hem daha zor hem daha pahalı olarak yapılmaya çalışan bir takım e, güç elektroniği devreleri var ve endüstriyel uygulamalar var. Bu yeni elemanların, yani güç transistörleri ve güç MOSFET'lerinin e, kullanıma başlamasıyla birlikte de hem daha basit hem daha küçük hem de e, daha fonksiyonel ve daha ucuza e, mal edilebilir e, ve kullanılabilir hale gelmiş oluyor arkadaşlar. Yani tristörden daha e, küçük, daha fonksiyonel ve daha ucuz olan güç transistörleri ve güç MOSFET'leri e, geliştirilmiş oluyor. Ve bu e, transistörlerin kullanımıyla birlikte de güç elektroniği farklı boyutlara, farklı noktalara e, gelmiş oluyor artık. Şimdi dedik ki güç elektroniği aslında yüke verilen enerjinin, yani yüke gönderilen enerjinin kontrolü e, ve e, ayarlanması, dönüştürülmesi, enerjinin dönüştürülmesiyle ilgilenir dedik. Şimdi burada dolayısıyla iki tane e, karşımıza kısım çıkıyor. Bu yüke gönderilen enerjinin kontrolü ve bu enerjinin dönüştürülmesi kısmı tabii ki. Şimdi enerjinin kontrolü kısmına bakacak olursak, e, yüke verilen enerjinin kontrolü iki şekilde yapılıyor. Ya enerjinin açılması, kapanması ya da ayarlanması şeklinde. Şimdi bunları da biz enerjinin açılması, kapanması işlemini e, statik yarı iletken şalterler, e, ayarlamasını ise statik yarı iletken e, ayarlayıcılar ile yapıyoruz. Burada statik yarı iletken şalterler, statik A C şalterler ve e, statik D C şalterler olarak ikiye ayrılıyor. E, burada aslında bunlar anahtar devreleri ve bu normalde ideal e, anahtarlar e, kullanılması tabii ki olması gereken, istenilen şey ama bizim e, ideal anahtarları gerçek hayatta, pratikte e, kullanamamamız, yani öyle bir tasarım olmaması sebebiyle e, ideale yakın olan işte yarı iletken malzemeler, yarı iletken e, elemanlar kullanılıyor. Bunlar burada örnek verilmiş zaten. B J T, MOSFET, işte statik indüksiyon transistörü, e, yalıtılmış kapılı bipolar transistör, S C R dediğimiz silikon kontrollü doğrultucu, işte triac dediğimiz çift yönlü kapı kontrollü tristörler, G T O dediğimiz e, kapıdan kapatılabilen S C R aslında e, G T O dediğimiz gibi elemanlar anahtar yerine e, kullanılabiliyor. İkinci kısım statik yarı iletken ayarlayıcılar. Bunlar da statik A C ayarlayıcılar ve statik D C ayarlayıcılar. Tabii bu ayarlama işlemi ile birlikte e, ikinci kısma da geçmiş oluyoruz aslında. E, yani bir yüke giden enerjinin kontrolü, iki e, yük, bu enerjinin dönüştürülmesi. Ya birbiriyle A C'den D C'ye, D C'den A C'ye ya da A C A C, D C D C arasında dönüştürme işlemi. E, şimdi burada dönüştürücülere girmiş oluyoruz aslında. E, bu arada şu an bahsettiğim kısımlar, devreler aslında güç elektroniğin kapsamına girmiş oluyor. Yani kapsadığı devrelere girmiş oluyoruz artık. E, bunları burada e, giriş olarak görüyoruz. İleriki derslerimizde detaylarına gireceğiz zaten. Şu an e, bu devrelere yönelik temel bir bilgi oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi dönüştürücülere gelince aslında dört tane temel dönüştürücü var arkadaşlar. Burada blok diyagramında da görüyorsunuz zaten. Bakın bir numaralı kısım Bir numaralı kısım aslında A C D C dönüştürücüsü. E, iki numaralı kısım D C A C dönüştürücü. Üç numaralı kısma baktığınızda bakın ok yönlerini e, zaten izliyorum. D C D C dönüştürücü. Dört numaraya baktığımda ise A C A C dönüştürücü şeklinde e, dört farklı dönüştürücü tipimiz var arkadaşlar. Tabii burada A C A C ve D C D C dönüştürücüler aslında kıyıcılar e, oluyor bunlar. Çünkü bunlar da e, daha çok ya frekans e, dönüşümü, e, faz dönüşümü e, ya da ge- efektif gerilim dediğimiz gerilimin dönüşümünü ya da işte D C D C'de de e, ortalama değer gerilimi dediğimiz o e, gerilimin miktarının değişimi söz konusu. Dolayısıyla artık bu üç ve dört numaralı dönüştürücü tipleri e, kıyıcılara girmiş oluyor arkadaşlar. A C D C, D C A C'ler ise e, doğrultucu devreleri e, şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi burada e, bu dönüştürücülere girmeden önce bilmemiz gereken birkaç tane parametre var. Burada D C dediğimiz aslında doğru akım şeklindeki enerji, e, elektrik enerjisini gösteriyor bu parametre. E, A C dediğimiz parametre ise alternatif akım şeklindeki elektrik enerjisini gösteriyor. Burada D C dediğimiz akım tipi zamanla değişmeyen, sabit olan akım tipi arkadaşlar. A C ise e, genellikle sinüzoidal e, bir kaynak olarak karşımıza çıkmakla birlikte aslında zamanla yönü ve şiddeti değişen gerilime ya da akıma karşılık geliyor arkadaşlar. Bakın burada verilen e, bir gerilim e, sinyali var. Sinüzoidal bir sinyal ve e, zamana bağlı olarak gördüğünüz üzere e, şiddeti ve yönü değişiyor arkadaşlar. Bu A C alternatif akım şekline örnek bir e, grafik. Şimdi U D dediğimiz gerilim ise D C gerilim ya da ortalama değer gerilimi olarak adlandırılıyor. U dediğimiz gerilim A C gerilim ya da efektif değer gerilimi olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Burada F dediğimiz şey frekans, Q dediğimiz faz sayısı e, şeklinde gösterilecek. Şimdi burada şunu bilmekte fayda var. U D dediğimiz ortalama değer gerilimi arkadaşlar, şu grafikten de göreceğiniz üzere e, oradan örnek verirsek eğer U M dediğimiz aslında pik tepe, de, tepe gerilimi, yani, e, tepe geriliminin sıfır nokta altı yüz otuz altı ile çarpılmasıyla bulunuyor arkadaşlar. U dediğimiz efektif değer ise yine aynı bu U M dediğimiz e, sinüs dalgasının tepe yaptığı gerilim değerinin sıfır nokta yedi yüz yedi ile çarpılmasıyla bulunuyor arkadaşlar. Şu ortalama değer, gerilimi. Şu kısım ise efektif değer gerilimi. Bazı kaynaklarda buna R M S değer ya da etkin değer diye de e, karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Şimdi birinci dönüştürücü tipine baktığımız zaman A C D C dönüştürücüler. Bunlar karşımıza doğrultucu olarak çıkıyor arkadaşlar. Bazı kaynaklar redresörler olarak da karşınıza çıkabilir. Burada A C gerilim kaynağı D C'ye çevriliyor. Yani e, alternatif gerilim, o sinüzoidal dalga şekli zamanla değişmeyen D C doğru akıma dönüştürülüyor. Burada tabii doğru akıma dönüştüğü zaman frekans ve faz ortadan kalkmış oluyor. Ve e, A C gerilimdeki etkin değerimiz e, D C gerilime geçtiğinde ortalama değer gerilimine dönüşmüş oluyor. Bu devreler daha çok tristör ve diyotlarla gerçekleştiriliyor. Başlıca uygulama alanı ise bu A C D C dönüştürücülerin işte D C motor kontrolü, akümülatör şarjı, işte galvanoteknikle kaplama yönteminde ya da D C gerilim kaynaklarında bu A C D C dönüştürücüler kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi D C A C dönüştürücüler ise burada eviriciler, eviriciler ya da inverterler aslında bu devreler. Yine söylüyorum, bunların detaylarını ileride gireceğiz zaten. Şu an temel e, bilgileri oluşturuyoruz arkadaşlar. Burada ise D C gerilim ya da akım kaynağı A C gerilim ya da akım kaynağına çevriliyor arkadaşlar. Yani bizim ortalama gerilim değerimiz, U D dediğimiz ortalama değer burada artık efektif ya da etkin değere karşılık geliyor ve frekans ve faz değerlerimiz ortaya çıkmış oluyor inverterler, eviricilerin uygulamalarıyla birlikte. İşte bu yüksek güç ve düşük frekanslarda S C R kullanılarak yapılıyor bunlar. Ee, orta güç ve orta frekanslarda B J T'ler kullanılıyor bu devrelerde. Düşük güç yüksek frekanslarda MOSFET'ler, işte G T O yüksek güç düşük frekanslarda kullanılıyor. I G B T dediğimiz e, elemanlar ortanın üzerindeki güç ve frekanslarda, işte M C T dediğimiz elemanlar ise yüksek güç ve orta frekanslarda kullanılıyor arkadaşlar. Ee, başlıca uygulama alanı ise bu D C A C dönüştürücülerin işte A C motor kontrolü, kesintisiz güç kaynaklarında yine kullanılıyor. Endüksiyonla ısıtma sistemlerinde, işte yüksek gerilim D C taşıma sistemleri, A C gerilim kaynaklarında kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi D C D C dönüştürücülere geldiğimizde bunlar artık aslında D C kıyıcılar. Niye kıyıcı? Çünkü burada artık e, akım ya da gerilimin türü değişmiyor. D C'desiniz, yani e, zamanla sabit bir değer olan akım ya da gerilim değerindesiniz. Fakat burada e, kıyma işlemi gerçekleştirildiği zaman, yani belli bir ortalama e, gerilime sahip e, bir D C gerilim ondan daha farklı bir ortalama gerilim değerine sahip farklı bir D C gerilime e, dönüştürüyor ki burada zaten bakın U D iki küçük U D bir denmiş. Dolayısıyla burada atıyorum e, beş voltluk bir ortalama gerilim varsa burada üç voltluk bir ortalama gerilime sahip bir D C gerilim ya da akım D C gerilim oluşturulmuş ki bu da kıyma işlemi, yani aslında buradaki gerilim değerinin düşümü karşımıza çıkıyor ve bu sebeple kıyıcı devreleri diyoruz bu devrelere. Burada dediğim gibi frekans faz kesinlikle yok ortada. Sadece gerilimin ortalama değerindeki değişim söz konusu. Bunların elemanlarındaki seçimin seçimler inverterlerdeki gibi aynı. Yani şurada kullandığımız gibi aynı bu temel özelliklerdeki gibi, inverterin temel özelliklerindeki gibi aynı elemanları yine bu devrelerde de kullanıyoruz arkadaşlar. E, bu D C D C dönüştürücülerin e, uygulama alanları ise yine D C motor kontrolörü, yine akümülatör şarjı ve D C gerilim kaynaklarında kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi son olarak dördüncü dönüştürücü tipimiz ise A C A C dönüştürücüler. Bunlar da A C kıyıcılar ya da doğrudan frekans dönüştürücüleri olarak adlandırılıyor. Şimdi burada iki farklı işlem var aslında. Ya e, işte A C kıyıcı dediğimiz frekansında ve faz açısında hiçbir değişim olmadan sadece efektif gerilim değerinin değiştirildiği e, devreler bunlar. Bunlar A C kıyıcı olarak adlandırılıyor. Şurada gördüğümüz devre e, A C kıyıcılar devresinin matematiksel ifadesi ya da dönüşüm ifadesi bu şekilde. Bunlar A C kıyıcı. Bakın burada e, frekans değerleri eşit olmak ve faz değerleri eşit olmak kaydıyla U bir U ikiye dönüşmüştür demiş. Burada e, F bir F ikiye eşit, Q bir Q ikiye eşit. Sadece e, gerilimin efektif değeri, etkin değeri ya da R M S değeri U birden U ikiye şeklinde değişim yaşanmış. Eğer U iki U birden küçükse e, buna A C kıyıcı olarak adlandırılıyor. Ya da işte e, U bir ile U iki arasında bir e, artış ya da azalış söz konusu. Bu, se- bu sebeple bu devrelere A C kıyıcı devreler deniyor arkadaşlar. E, temel özellikleri ise bu devreler daha çok tristör ve triyaklarla gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Şimdi doğrudan frekans dönüştürücülerine bakacak olursak, bunlar da e, sadece e, efektif değer değil, burada artık frekans değeri, e, faz değeri ve etkin değer ya da efektif değer değeri ya da R M S değeri birbirinden farklı oluyor. Yani burada e, farklı frekans ve faz sayısında bakın ve farklı R M S değerinde iki farklı A C e, gerilim ya da akım söz konusu. Burada işte frekans dönüştürme işlemiyle farklı bir frekansa e, geçiş yapılmış oluyor arkadaşlar.
Bu arada e, A C kıyıcıların temel uygulama alanlarına değinmedik. Ohmik yüklerde güç kontrolü, temel olarak ısı ve ışık kontrolü, işte vantilatör karakteristikli yükleri yani fan, pompa ya da kompresör gibi e, ta, e, bu yükleri tahrik eden düşük güçlü A C motor kontrolünde kullanılıyor arkadaşlar. E, doğrudan frekans dönüştürücülerin temel özelliklerine bakacak olursak, doğrudan frekans dönüştürücüler tristörlerle gerçekleştiriliyor ve genellikle e, düşük hızlarda kontrol imkanı sağlıyor arkadaşlar. En çok kullanılan alanlar ise e, yol kazma, taş kırma, maden çıkarma gibi büyük makinaların e, kontrolünde kullanılıyor. E, bu çok düşük devirlerde çalışan bu makinelerin e, kontrolünde e, doğrudan frekans dönüştürücü devreler kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi güç elektroniğinin bu bilgilerden sonra artık endüstriyel uygulamalarına bakacak olursak, e, burada aslında statik ve dinamik ol- olmak üzere iki e, önemli alan var. Uygulama, endüstriyel uygulama alanı var. E, bu iki alanda e, farklı uygula- uygulamalarda güç elektroniği kullanılıyor arkadaşlar. E, temel statik uygulamalar olarak kesintisiz güç kaynakları, işte anahtarlamalı güç kaynakları, rezonanslı güç kaynakları, endüksiyonla ısıtma, yüksek gerilim D C taşıma gibi uygulama alanları varken, işte dinamik uygulamalar, temel dinamik uygulamalarda genel olarak işte D C motor kontrolü ya da A C motor kontrolü, kısa devre rotorlu asenkron motor kontrolü, bilezikli ya da sargılı rotorlu dediğimiz asenkron motor kontrolü, lineer asenkron motor kontrolü, senkron motor kontrolü, işte universal motor kontrolü, bütün motorların kontrolü diyebiliriz aslında. E, görüldüğü üzere motor kontrolü konusu tamamen güç elektroniğin büyük e, bir alanı arkadaşlar. İşte e, relüktans motor kontrolü gibi dinamik uygulamaları var arkadaşlar. Bunların dışında e, işte aydınlatma ve ışık kontrolü sistemleri, ısıtma soğutma sistemleri, işte lehim ve kaynak yapma sistemleri. Bunlar endüstriyel büyük sistemler arkadaşlar. E, eritme ya da sertleştirme sistemleri, eleme öğütme sistemleri, asansörler, vinç sistemleri, yürüyen merdiven bant sistemleri, işte pompa, kompresör sistemleri, havalandırma fan sistemleri. Bu sistemlerde kullanılan bütün motorların kontrolü yine güç elektroniği ve güç elektroniği devreleri kullanılarak kontrol ediliyor arkadaşlar. İşte yine alternatif enerji kaynağı sistemleri, akümülatör şarjı ve enerji depolama sistemleri, elektrikli taşıma, elektrikli araç sistemleri, uzay ve askeri araç sistemleri, e, aklınıza gelebilecek her türlü e, iş makinesinin kontrolleri, e, bunların dışında yine endüstriyel otomasyonda, mekatronikte, robotikte e, gibi çeşitli alanlarda güç elektroniğinden faydalanıyor arkadaşlar. E, dediğim gibi bin dokuz yüzlü yıllarda sadece endüstride kullanılırken artık günümüzde e, evimizdeki kullandığımız robota kadar e, güç elektroniği girmiş durumda ve aslında elektrik mühendisliğinin çok önemli bir e, alanını oluşturuyor bu e, güç elektroniği dersi arkadaşlar. E, ve giderek de yaygınlaşmaya devam ediyor. Bu dersimizle birlikte güç elektroniğine bir giriş yaptık arkadaşlar. E, tanımından, kapsamından ve e, ders boyunca göreceğimiz devrelerden bahsettik. Göreceğimiz sistemlerden ve aslında elemanlardan bahsettik. Tristörden, triaka, S C R'ye e, gibi çeşitli işte güç MOSFET'leri, güç diyotları şeklinde çeşitli elemanlardan, yarı iletken elemanlardan bahsettik. Ve endüstriyel olarak hangi alanlarda güç elektroniğinin kullanıldığından bahsettik. Ee, önümüzdeki dersten itibaren ise artık daha detaylı olarak güç diyotları ile dersimize devam edeceğiz ve bu e, elemanları, e, güç elektroniğinde kullanılan elemanları daha yakından tanıyacağız arkadaşlar. Ve doğrultucu devreler, e, işte kıyıcı, dönüştürücü devreci, devrelerle dersimiz devam edecek. E, önümüzdeki hafta soru cevap dersimizi yapacağız arkadaşlar. Cuma gününe kadar hepinizin bu videoyu izlemesini öneriyorum. En azından bu ders içeriğinde hangi devrelerle, hangi sistemlerle uğraşacağız? Bu dersin kapsamı ne? Bu ders ne ile ilgili bir ders? Bunları öğrenmek adına bu videonun izlenmesi gerekli. Önümüzdeki derste görüşmek üzere.